Viral yollarla bulaşan hastalıklar için birebirdir. Bu mazı kürü ile yüzünüzü yıkadığınızda gözleriniz daha keskinleşir ve görme yetiniz artar. Daha net ve iyi görürsünüz. Kulağınızı yıkadığınızda tüm gözeneklerin açıldığını ve kulaklarınızın artık daha iyi duyduğu hissine kapılırsınız. Bu bitki vücudunuzdaki kirli kanın vücut dışına atılmasına da inanılmaz katkı sağlar. Yani kanınızı temizleyici özelliği de bulunmaktadır. Son olarak bu bitkinin çok etkili bir özelliği de düzenli olarak saçlarınızı yıkadığınızda ortaya çıkar. Bu bitkiyle saçlarınızı yıkadığınızda saçlarınız siyaha döner ve dökülmesi durur. Hiç Çinli tanıdığınız var mı? Eğer Çin'den birilerini tanıyorsanız bilirsiniz. Her yaşta insanların siyah saçları vardır. Bunun nedeni mazı bitkisinin bolca kullanılmasıdır. Çin'de insanlar bu bitkiyi oldukça fazla kullanır. Bu bizim doğal boyamızdır. Her yaştan insanların saçlarını doğal rengine döndürmeye yardımcı olur.